Uçak geliyor. Tamam, kargo uçağı. Aç!
Aşkım ya, nereden geldi aklına buraya gelmek?
Sevgilim burayı çok seviyorsun, mutlu olursun diye düşündüm.
Ya çok tatlısın.
Ya bir de çok özel bir an, yani unutmayalım istedim.
Neden?
Çünkü hayatım, yani bu an benim için öyle bir an ki... Bundan önce geçirdiğimiz bütün anlara dahil bu...
Evet aşkım.
Şimdi e, bu an benim için öyle özel bir an ki... Bundan önce geçirdiğimiz bütün anlar da çok güzel. E, bundan sonrakiler de çok güzel olsun istiyorum. Çünkü...
Ah! Ah! Nasıl, beğeniyor musunuz? Harika. Ah! Senin yapacağın işi.
Ben Sezar. Bu da benim salatam.
Yani bir salata için hani böyle şatafata gerek yoktu bence. Ayrıca bu Sezar salata değil, çoban salata.
Aa.
Ne? Çoban mı?
Sezar, salatalarımız karışmış. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Be!
Yas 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 lan! Ben Sezar. Bu da benim salatam.
Ah! Ah!
Ah! Sen de mi Brutus? Ah! Buyurun üzüm sularınız.
Aşkım gördün mü? Bıçaklandığı yerden servis yaptı.
Allah'tan götünden bıçaklanmadı ne? Ama bu ne yani? Ya Allah aşkına ya biz bir şey konuşuyorduk. Bir baş başa mı kalsak acaba?
Tabii efendim. Yemek servisinizi hemen gönderiyorum.
Hem, hemen olmasa da olur.
Çok teşekkür.
Hemen olmasa da olur.
Sağ olun.
Ne diyor, ne diyordum ya ben?
Ay.
Ben bir şey diyordum ben. Ben bir şey diyordum.
E tamam. Ne diyordun aşkım?
Heh. An diyordum, an. An. An diyordum. Şimdi hayatım, sen e, benim için çok özelsin. Bundan önceki anlarımız da çok özel.
Bu a,
Evet aşkım.
ben istiyorum ki bundan sonra bütün anlarda benimle...
Oo, amma iyi et ha.
Et değil bu, helikopter. Patı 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 patı. Kanat.
Aa, aa.
Allah'ım sabır. Şimdi
Evet aşkım.
Aç.
Aa, aa, amma iyi lavaş ha.
sevgilim, bu an o kadar... Bu an o kadar güzel bir an ki seninle yeni bir baş...
Oo, lavaşa bak şuna.
Beyefendi, bir şey konuşuyoruz. Biraz sessiz yer misiniz?
Beyefendi bir şey yiyoruz. Biraz sessiz konuşur musunuz?
Ya ne alakası var ya Allah Allah. Benim sessiz konuşmamla yemenin... Allah'ım ya Rabbim her şey üst üste geliyor.
Tamam aşkım, gerilme. Ne diyordun?
Şimdi hayatım, sen benim için çok özelsin. Seninle geçirdiğim her an çok özel. Bundan sonraki anlarımızda da hep birlikte bir, ve sen...
Et gelsin.
Ne bu şimdi? Bu ne bu? Bu...
Prensesim, sizin için avladık.
Ya bu, bu ne ya bu?
Efendim, az pişmiş etiniz buyurun.
Ne az pişmiş lan? Pişmemiş bu. Hayvan kaçsa kaçarmış.
Yakalarız efendim, yakalarız. Tuz ister misiniz?
Ben onu mu diyorum ya?
Olur.
Tuz. Tuz.
Yani tamam.
Bu ne lan? Bazuka gibi oldu olacak. İki tane kayayı birbirine sürtün.
Tabii efendim. Kaya abi!
Lan onu mu diyorum? Onu mu diyorum ben?
Efendim siz eti beğenmediniz mi?
Hayır, beğendim. Çok güzel et. Tamam, güzel.
Tamam, sunumda mı bir sıkıntı var?
Hayır, sunum da gayet iyi. Gayet güzel. Biz...
Dansı mı beğenmediniz?
Dansı en iyi sen oynadın. Çok güzel oynadın. Hepsini çok beğendim.
Efendim ben
Harikaydın. Süperdin sen. Tamam.
eti dövmemizi ister misiniz?
Ben döverim kardeşim. Ben döverim.
Tamam.
Tamam. Ben ben özel hissetmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Özel hissetmek istiyorum. Ve baş başa kalırsam özel hissedeceğim ben. Anlatabiliyor muyum?
Anla, anladık efendim. O zaman prensesim, etten sonra hemen tatlılarınızı gönderiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Saygılar.
Hadi, hadi, hadi.
Ee, tamam aşkım, aşkım, aşkım.
Hadi.
Aşkım, <laughs> canım sevgilim. Gel tamam, gerilmeyelim. Bak ben yanındayım.
Ya nasıl gerilmeyeyim ya?
Başlıyor şimdi mutfakta.